Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bakla kavurması yapacağım. Onun için pazardan baklalar aldım böyle. Ayıklıyorum. Şöyle saplarını, iplerini alıyorum. İkiye bölüp alıyorum. Bakın ipi de çıkıyor böyle kenarından. İpi olan zaten tuttum mu çıkıyor. Şöyle ikiye bölüyorum. Bunu yapması çok güzel olur. Tam da zamanı, sizler de yapıp deneyin. Çok taze olduğu için fazla da ipi yok. Şimdi düdüklüde haşlamaya götürüyorum. on dakika haşlanınca tamamdır. Güzelce ayıkladım. Doğradım, iplerini aldım. Bakın şöyle ipleri çıkıyor kenarında. Şimdi bir kere yıkıyorum. Üzerine çıkacak kadar su koydum. Şöyle limon sıkıyorum üzerine. Bu kararmasın diye, baklalar kararmasın diye şöyle çeyrek limon sıkıyorum. Bayağı sıktım. Sadece kararmasın diye sıkıyoruz. Şimdi kapağını kapatıp ocağa alıyorum. Suyu da bu şekilde.
Baklamız haşlandı on beş dakikada. Süzdüm suyunu da. Şimdi kavurmaya başlıyorum. bir kilo fazla gelir diyorsanız buzdolabı poşetine koyup buzlukta saklayabilirsiniz yarısını. Limon sıktığımızdan rengi de kararmadı. Böyle yapıp kışa da saklayabilirsiniz. Poşetleyip poşetleyip. Bakla kavurmamız için önce bir tane böyle büyük bir soğanı küçük küçük doğruyorum yemeklik. İnce ince doğruyoruz. Tavamızı ocağa aldım. Yarım çay bardağı sıvı yağ koyuyorum ve soğanımızı soteliyoruz. Bir tatlı kaşığı tuzla soğan daha çabuk sotelensin diye tuzunu önceden koyuyoruz. İçine katmak için taze sarımsaklar doğruyorum. üç, iki, üç diş kadar olabilir sarımsak. Bunları taze taze doğruyorum. Taze sarımsak, toz biber, pul biber birer çay kaşığı, karabiber de çay kaşığının ucuyla böyle baharatlar hazırladım. Soğanımız sotelenince karıştıracağım. Baklanın hepsini yapmadım, yarısını, yarım kiloda baklamız var. Ee, öbür yarısını da buzdolabı poşetiyle buzluğa koydum. Güzelce soteliyoruz soğanımızı.
Birer çay kaşığı kadar da domates, biber salçası koydum. Salçalarımızı da soteliyoruz. Soğanla birlikte. Soğanlarımız sotelendi. Baharatlarımızı koyuyoruz. Sonra baklamızı koyuyoruz içine. Güzelce karıştırıyorum. Ve kapağını kapatıp biraz da soteyle baklanın birbirine kavrulmasını bekliyorum. Baklalarımız güzelce kavrulmaya başladı. İki tane de yumurta kırdım. Şöyle arasını açıyorum, ortasını. İki tane yumurta. Baklalarla birlikte yumurtalar da pişecek. Kapağını kapatayım. Hemen karıştırırsak yumurtaları, yumurtalar içinde belli olmaz, eriyip gider. Yumurtaların biraz baklalarla birlikte pişmesi için karıştırmıyoruz. Kapağını kapatıyorum. Bekliyoruz. Yumurta pişti gördüğünüz gibi. Şimdi hepsini birlikte karıştırıyoruz. Yumurtayı her tarafına dağıtıyoruz.
Bizlere afiyet olsun. Deneyeceklere de daha güzel videolarda buluşmak üzere. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapıp yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.